Хочу это подчеркнуть, именно с первых шагов стали строить свою
Rusya Devlet Başkanı Putin, canlı yayında ulusa sesleniş konuşması yaptı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın doğusunun, tarihsel olarak Rusya'nın bir parçası olduğunu söyledi.
Хочу это подчеркнуть, именно с
Putin, ABD ve NATO, Ukrayna'yı utanmadan bir savaş alanına çevirdi. Batı'ya ait silahlar, Ukrayna'ya yığılıyor, ifadelerini kullandı.
первых шагов стали строить свою.
Putin'in konuşmasından satır başları ise şöyle. Ukrayna, tarihimizin önemli bir parçasını oluşturuyor. Ukrayna aslında Doğu Rusya topraklarıdır. Ukrayna devletini Rusya kurmuştur. Ukrayna, Rusya için sadece komşu bir ülke değil, aynı zamanda tarihin bir parçasıdır. Ukraynalılar yoldaşlarımız ve akrabalarımızdır. Modern Ukrayna, tarihi bölgelerinin bir kısmının reddedilmesi nedeniyle, tamamen Rusya tarafından oluşturuldu. Stalin döneminde Polonya, Macaristan ve Romanya'dan alınan bazı bölgeler, Ukrayna ile birleştirildi. Kruşçev de, Kırım'ı Rusya'dan kopararak Ukrayna'ya bağışladı.
Хочу это подчеркнуть, именно с
Yaptığı açıklamalarda eski Osmanlı Devleti'ne ve Türklere de değinen Putin, 18. yüzyılda Ukrayna şehirlerini, Karadeniz kıyısını Türklerden biz koruduk dedi.
первых шагов стали строить свою.